Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere şöyle değişik bir model yapımını göstereceğim. Gene bunun için belli sayılarımız var. Lefkara keteni, İrlanda ketenin üzerine işlemiş olduğumuz nakışa değişiklik katmak için böyle yan yan kutucuklar açtım. Bir çizgim var. Şu alt çizgimi belirledim. 4 yukarı çıktım. Hatta çizerek yaptım. Orayı göstereyim size. 4 yukarı çıktıktan sonra böyle pencereler açmam gerekecekti. Bu pencereleri oluşturabilmek için aradaki mesafeyi koydum. 4 ip saydım, bıraktım. 8 kestim, 4 bıraktım. 8 kestim, 4 bıraktım. Yani ne olmuş oldu? Çizerek tekrardan bakarsak her bir kutucuğumun arasında şöyle sarmam için bir mesafe var. Şurası ortak noktam benim. Şu da dış çemberi. Geliyorum. Evet. Tekrardan buralarda 4'er tane sayım var dış çemberim için. 4 sarmak için bıraktım. Şurada yazıyorum bakın. 8. 4 tane arada 2 ayırmak için ipim var. Yine burada 8 kestiğim bir sayı var. Bu 4 de sarmak için bıraktığım bir sayı. Kenardan bir uçtan bir uca 8 ipim var. Aynı şekilde dış çemberini saracağım. 4 bırakacağım. Gene nedir? Bu 8'in 4'ü buradaki kutuya aitti. Bu 4'ün 8'in 4'ü de buradaki kutuya ait. 8 kestim, 4 bıraktım, 8 kestim, 4 bıraktım. Şimdi buradaki sayının ne kadar kalacağını biz belirliyoruz. Yani istersem şu alt kısımdaki mesafeyi biraz daha yukarı çeker, iki tane birleşmiş kutuyu yan yana getirebilirdim. Ama ben öyle yapmak istemedim. Bu sizin kendi isteğinize göre şekillenebilecek bir model. Devamında gene ayarlıyorum. Dışından şöyle bakın 8'i ben de biraz büyük çiziyorum. Kamera çekimi olduğu için daha net görebilmeniz adına. Şöyle geliyorum. Evet, burada gene ne olacak? 8'e 8 kutularım, ortada da 4'e 4 iplerim olacak. Nasıl kesileceğimizi cesaretli olacağız tabii bunları keserken, bunlar çok önemli. Şimdi ben bir ütü basacağım. Ondan sonra bu izler kaybolacak. Uçan kalemle çiziyorum. Bakın bu çok önemli. Videonun devamı için de lütfen Lefkara Channel kanalıma abone olun. Bütün bildirimlerden haberdar olun. Yenilikleri kaçırmayın.
Hemen şu ütü izlerini ütüleyip şu kalem izlerini kaybettikten sonra dibinden şuradaki kesmeyi göstereceğim. Bir sonraki videoda da sarmayı göstereceğim. Kumaşımı hemen ütüledim. O kalem izlerini ortadan çıkarmış oldum. Şimdi aradaki mesafeyi ayarladım. Hizalıyorum. Şöyle geldim. Burada zaten işaretlerim gitmemiş henüz. Bizde işaretlediklerim. Bakın aynı hizadayım. 4, 8 keseceğim alan dedim. 4 tane ipimi ortada sarmak için, hatta ikiye ayırmak için kullanacağım. 4, 8 burayı keseceğim. Tekrar geliyorum. 2, 4, 6, 8. Bu da benim keseceğim alan. Demin işaretlediğim yerleri tekrardan saymış oluyorum sizinle. Şöyle 2, 4, 6 ve 8. Şimdi öyle bir şey ki bunları saydım. Keserken aradaki mesafe çok uzak olmadığı için asılma işlemlerime falan çok dikkat etmem gerekiyor. Birden fazla çekip bütün iplerin kaybolmasına da sebep olabilirim. Hemen çok sivri uçlu bir makas kullanıyorum. Daha önce de söyledim. Yani bunun modeli, ismi, cismi hiç önemli değil. Şu keserken ki ucundaki sivrilik önemli. Bakın hizamı buldum. Makasımı koydum. 4, 8. Hiç korkmanıza gerek yok. Devam ediyorum. 4 ipimi bıraktım. 8. Penceremi açmış oldum. Bu tarafa doğru geliyorum. Eğer çok korkarsanız yanlış keserim diye, bakın dıştan demin yaptığım gibi çizgilerinizi belirleyebilirsiniz. Ben birebir yapmıştım ya az önce. Şöyle daha net göstereyim. Çünkü çok fazla yorum alıyorum bununla ilgili. Yanlış kesersem ne olacak? Dokumayı anlattık ama hala tedirgin arkadaşlarımız var. İşaretledim. Bakın benim sınırım burası diye kendinize yer belirlersiniz. Yatayı da keseceğim yer burası dersiniz. Makasınızın ucunu getirir. Biz de işaretlediğiniz alana değirir. Yukarıdaki simetriyi de göz önünde bulundurarak şöylece kesiverirsiniz. Çok kolay, çok pratik. Hemen 4 taneyi bırakırsınız. Gene mi korktunuz? Bakın 4 bıraktım dediniz. Şöyle bir çizgi yapın ve dışına kadar gelin. Benim sınırım burasıydı. Hiçbir şekilde fazla gitmezsiniz ya da saya saya gelin. 2, 4, 6, 8. Hemen kesiyorum. Bakın.
Artık usta arkadaşlarım için bunu söylemiyorum ama yeni başlayanlara burada yardımcı olmak adına bu kadar özenli ve yavaş çekim yapıyorum. Biraz hızlı gittiğimi de açıkçası çok söyledikleri için uyarmak istedim. Kameramı da elimden geldiğince keseceğim alana yakın tutmaya çalışıyorum ama kayıyorsa da kusuruma bakmayın. Telefonla çekip hemen koyuyorum. Bakın birinci pencere, ikinci pencere ve üçüncü pencereyi açtım. Zaten simetrileri belli. Bakın kestiğim yer ip buradaydı ya. Şöyle giderek son penceremi de yaparken artık bu kesme tekniklerini kendinize göre ayarlayacaksınız. En rahat nasıl kesiyorsanız o şekilde. Bakın 4 tane pencerem açıldı. Aynı Yasemin deseninde yaptığım gibi veya Rüzgar Gülü'nde yaptığım gibi 4 tane pencere veya kutu açmış oldum. İçini temizleyeceğiz ve modelin nasıl yapıldığını göstereceğim. Evet. Şöyle düzeltmelerimizi de yapalım. Sağa sola kayıyor çünkü ipler asılınca. Ama onu toparlıyoruz sonra. Şuradaki modeli yapacağız. Önce kenarını gideceğim. Bir taraftan da giderken içlerini yapacağım. Ama ben sıfırdan göstermek için burada yarımı var. Size hemen şu alana işleyerek göstereceğim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Takipte kalın.